Miydi daha zor?
Ya hepsi ya kolay da biraz şey yapmak lazım mesela. Trikleri var, numaraları var hepsinin. O özelliği kullanmazsan boşuna oynarsın yani. Oo, Karayant gelmiş ya. Sen nerelerdesin? Gerçi bunu herkes soruyorum. Herkese abi sen neredesin diyorlar. O da doğru. O da haklı. Bunların bir kişi gelmedi. Acaba nerede? Aa geldi. Tamam.
Geldi şimdi.
İşe mi girdin çıktın? Ha. İyi, iyi mi yaptın kötü mü yaptın bilmiyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Niye başlamıyor? Bizi kötü bir server'a mı attılar? Bir başlayamadı be. Şimdi Roma, Çin, Fransız güzel. Bunlar da bizi gibi tost makinesinden bağlanıyor. Şuna bak. Hadi be oğlum. Hadi be yavrum. Ee, ulan çok da güzeldi bir önceki yer ya. Nereye kurulan?
Burası iyiydi.
Buraya kurulan bari.
Bu ne oldu lan? Aa, maviden beyaza döndü la koyun. Koyun bile bizi terk etti ya. Yok böyle bir şey. Tut tut.
Хүлээж байна. Алхаж байна.
Ee, burada yemiş de yok.
Зарлиг буулгах зочном.
Ha, şurada geyik varmış. Tamam, şuraya uğrar. İkisini de alırız. İlerle bakayım, ilerle. Evet, sadece Abbas oynuyorum. Hatta hep Abbas oynuyorum. Oynadık ya Abbas, üç beş maç attık. Aslında gene oynayabiliriz ha. Yeşil çocuk burada. Vurma lan. Yuh.
Aha.
Yuh. Löp diye gömdü ha. Hıt hıt.
Rush atalım mı abi?
Tabi tabi. Raşsız olur mu ya?
Tamam.
Şu diğer çocuğa bakayım ne tarafta.
Альтинч. За.
Bak hep koyunların yanından geçmiş. Allah'ın.
Зарлигийг дагах. Бэлэн.
Abicim bu. Aa, nereden taş topluyor saf çocuk. Ben de oklarım. İnşallah ölür. La git. Yürü git. Allah'ın delisi. Oğlum niye taş topluyorsun sen? Kafayı yemiş. Dur şuna vur.
Kim çıktı? Enes mi çıktı? Dur. Burası biraz karışmış.
Galiba. Sergen.
Efendim buradayım ben.
<coughs> Tamam.
Хүлэгтэй дагаж байна.
Gel gel. Gel buraya.
Kime rushlayalım Ferhat abi?
İşte fark etmez. Siz söyleyeceğiniz. Ben arkada.
Ben diyorum Turkuaz'la Fransa'ya dalalım. Atlılar sıkıntı çıkarır. Şuna da alalım.
Mızraklı basıyorum o zaman ben direkt.
Tamam sen mızrakla koçbaşını al kanki. Ben at full.
Бэлэн.
Ferhat abi de okçu mu yapacaksın abi? Manguday mı ne yapacaksın?
Angada'ya basarım ya.
Tamam, Manguday iyidir.
Yok benim gold'um olmuş. Ben şunu basam.
Abi bir koyun toplamışım var ya üf.
Зарлиг буулгах.
Ben çok şey yapamadım bu sefer ya.
Ben de topladım biraz da.
Vallahi geyiğe gittim yani. Çağda da geç kaldık. Dur bakayım bir.
Бэлэн. Би морилсоо. Ман морилсоо. Морилсоо. Зарлиг ёсоор болгосоо. Дасуу юу? Давшиж байна. Санарт бид зорчсоо. Алхинч. Хатагч байна уу? Энэ аруу байна уу? Сэлгүүцэн морилж байна уу? Барьцоо.
Hadi bakayım ne olacak bakalım.
Lan niye vurmadın? Geri zekalı at.
Мм. Юу?
Танд юу хэрэгтэй вэ? Ойндоо оруулгаа. Би зүтгээд байсан. Сайхан аж гоо. Би энд байна. Би зарлиг ёсоор болгосон. Би
Oradan attı geçti ha. Sarı, aman dikkat et.
Gördüm gördüm.
Basıyorum mızrakla.
Hanın ölüyor abi.
Ölmez o, ölmez.
Benim atlara çek. Ve arkanda atlar. Şu karanlık bak öncümün olduğu yerde birikelim.
Ben de göndereyim mi oraya?
Aha.
Tamam. Seri basalım şunu o zaman.
Kaçma oğlum, kaçma ya.
Ne öyle ya? Tık.
Kaç? altı tane silahşörle geliyor bana. Gelsin bakalım.
Alabilir misin? Geri döneyim mi?
Alırım gibi abi. Var çünkü benim de. sekiz tane var. Güneş barkanı var. Savunur da var. Basıyorum zaten.
Nereye gitti o?
O bizim çocuğa top kalabalık.
Oo, sağlam. Evet biraz kalabalık geliyor.
Döneyim mi?
Dön abi dön. Varsa.
Vallahi her şeyi oraya yönlendirdim.
Bayağı kalabalık. Yeşil de oraya göndermiş.
Sıkıştıracağız onu ya.
Ne alemde bu? Bir tane gözcü bas. Oh, oh koçbaşları bilmem neler.
Oo, hastası Yempe.
Bayağı kalabalık değil mi abi o?
Kalabalık. Ee,
Ne yapacağız ona ya? Okçu var çok. Ne yapabiliriz ki ona? Ne basacağım?
katapult. Mancınık.
Daha açılmamış ama.
Köylüleri kaçır. Geliyor. Köylüleri kaçır. Eray buraya yardım lazım olabilir.
Geliyorum geliyorum abi.
Full okçu basmış ya şerefsiz. Okçulara bak nasıl atıyor.
Geldim abi, girelim.
Vallahi spamlıyorum bakalım dur.
Bitmedi mi orada ya?
Yani bayağı yollamış adi köpekler ya.
Ya sadece okçu basmış ya.
Ya tek tip basıyorlar ya. Biri Zungno basıyor.
Aynen. Ben ne yapayım, mızraklıya devam edeyim mi abi yoksa değiştireyim ben de.
Bence çağ atlamancını şey yap. Mızrakla sakın basma. Hiçbir şey yapamazsın. Çağa gitsen biz seni koruruz.
Tamam. Peki.
Tamam, Eray da oradan darlıyor. Bunlar geri mi çekildi? Ona bakmam lazım. Tamam, yeşil geri geliyor gibi. Oo, mancınık yapıyorlar.
Köpek yok şey ne ya? Koçbaşı yapıyor.
Ya azıcık kalabalık olsam alırım ben bunu da. Geliyorlar. Chong Zungno var. Hemen şöyle bir şey yapacağız.
Şuralara taş tur çekeyim mi abi atların olduğu yere? Ağaç aralarını kapatayım mı?
Vallahi hiç uğraşma bence. Biraz piyade bas. İlker silahşör de olabilir. Çünkü fena gelecekler. Geliyorlar bak. O ilkel silahşörleri alacaksın. Ben Zungnu'lara da alacağım.
Oğlum bunlar ya yağmur gibi geliyorlar ya. Tamam, geri çekmeye çalıştırıyorum ama ge- geleni engelleyebildim.
Ya yapacak bir şey yok abi.
Eray var mı ordun?
Ben Turkuaz'ı bitirdim ya. Baya yani bir şey kalmadı. Yardıma geleyim mi?
Vallahi şöyle altı yedi tane şövalyem varsa çok iyi olur.
Siz onu, onu
Tamam abi yollayacağım.
çok hepsinin askerleri burada. Siz beni salın abi, diğerine gidin bence. Çünkü kurtaramayız artık, gitti gibi.
Tamam yollayacağım oraya.
Tamam, desteği yok. O sendeki olan kadar adam var orada. Başka da yok şu an. Desteklerini kestim. Çok zunknusu var ya.
Evet abi çok var. Siz bence salın beni bak bu oyun. Öbür tarafa devam.
Dur dur geleceğim oraya. Bir on tane atlı yolluyorum oraya. Nereye yollayayım sen?
Yattı
Aa senin base'e girmişler. Geliyorum.
Başka simgen var mı? Son simgen mi?
Evet abi son simge var. O yüzden dedim salın diye.
Yok lan dur geliyorum.
Oğlum taramalı gibi sıkıyor zunknular ya.
Çok fena ya.
Cidden mi?
İptal abi, tutamadık.
Abi baksana abi. Abi tutamayız. Çok seri sıkıyor.
Ben burayı alalım, ben gideyim Turkuaz'ı bitireyim ya.
Yayından izleyeyim.
Turkuaz biter mi?
Şimdi
Hmm.
Oha gene gelmiş lan. Bana giriyorlar şimdi.
Turkuaz'ı... Dur geliyorum abi, oraya geliyorum. Oraya kaç tane atlı yeter abi?
on iki on üç. Bak. Çok ilkel şövalyesi var ya.
Ha. Şunlar yeter abi oraya. Dur onları saldım. Gel gel. Gel abi beni takip et. Bak buradayım gel.
Neredesin?
Gir abi.
Танд юу хэрэгтэй вэ? Тэгсэн. Айлаа оруулах.
Ee, Turkuaz da güçlenmiş. Asker basmış, haberin olsun.
Tamam abi hallederiz ya. Ben Turkuaz'ı bitirmeye oynayacağım bakalım olacak.
Abi nasıl gördünüz onu da bastınız öyle ya.
Ажил хүлээж байна. Би энд байна. Даруйхан. Би чөтгөр байх уу? Жарлиг буулгах уу? За, тэгтүү. Ажлуга өтөрмөл. Өтөрм анхаарал. Жарлигийг дагсуу. Ударал.
Atlar ne yapıyorlar? Şahlanıyor mu?
Tamam, bir tur geri çıktım abi.
Gördüm.
Onları canı da olsun onların. Tamam Turkuaz'ın ben işini bitireceğim birazdan.
Şimdi
Байна. Сонор өтөрмөл.
e, arkadan mı dolaşsam şu taraftan ya?
Хөдөлгөөе бэлэн. Оо.
Aslında var ya, çağ atlayıp.
Түүнийг байна.
Abi Ferhat abi girmişler.
Nereye?
Benim atlar savaşıyor.
Анхаарна. Жарлиг ёсоор.
Deli gibi akın ediyor hayvan ola hayvanlar ya.
Aman. Bu bitti abi. Bir tur geri çık abi, şimdi ordumla geliyorum oraya.
Abi kendimden uzaklaştıran ben onu da. Abi biri Zungsu, biri İlker Şövalye yapıyor. Başka da bir şey yapmıyorlar. Geliyorlar.
Bir dakika geliyorum oraya. Allah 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 Allah.
Ya niye çıktın bebeğim ya?
Lan çıkma, daha iki yüz atlı yapacaktık ya.
Ah. Aynen var ya. Bir kat, ot katapultu bassam zaten ölmüşlerdi. Hiçbir şansları yoktu da. Çok harcadık atlı abi. Çok atlı kaybettik ya. Baksana ya. Rasni gene şov yapmış.